Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Uz'la Minecraft'tayız. Minecraft'ın yeni bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sky Wars oynuyoruz ve Sky Wars'ta konumuz M C P'nin en güzel test pack'i abi. Bugün konumuz bu. Ee, şu an kullandığım kendi test pack'i abi. on altı X miydi neydi? Bence oyunu kastırmayan bir pack ve çok seviyorum ben bu pack'i. Hani e, şimdi genellere yaparak söylemiyorum abi, hani her en güzel test pack bu, herkes bunu seviyor falan demiyorum. Hani herkese göre tarzı farklı. Başkasına göre en iyi test pack olur. Başkasına göre en iyi test pack budur. Ben sadece kendimden söylüyorum. Hani bana göre en iyi test pack bu arkadaşlar. Hani bence bu te-, çok pek çok güzel mantığıyla söyleyeyim. Çünkü, e, şimdi şey yazmasınlar abi. Yok en iyi pack o değil, yok en iyi pack şu falan yazmasınlar. Herkesin kendi kararı arkadaşlar. Herkesin tarzı farklıdır. Onu da belirtmek istedim abi. E, sen bana niye geliyorsun bir yandan? Kendi test pack arkadaşlar. Ben biliyorsunuz benim YouTube'da iki yüz tane videom var abi. iki yüz aşkın videom var. Ee, ve evet bak iki yüz videodan yüz elli tanesinde bu test pack'i kullanmışımdır. O kadar fazla seviyorum bu test pack'i abi. Hani gerçekten sevdiğim test pack'lerden bir tanesi. Nadiren siz böyle test pack kullanıyorum zaten artık. Ama hani kullanmayınca da bunu bir süreden sonra özlüyorum abi ve bunu tekrar kullanmaya başlıyorum. Bu aşırı güzel bir test pack. Beni çok sarıyor. Ve zaten M C P'yi ilk yüklediğimde ilk test pack'im de galiba buydu benim. Hani uzun bir aradan sonra böyle, e, tekrar böyle YouTube'a giriş yaptığımda falan ilk test pack'im buydu zaten. O yüzden bunu çok seviyorum arkadaşlar. Siz de abone olmadıysanız abone olmayı, like atmışsınız like atmayı, bildirim açmışsınız bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Bana fazla çok belirtmiş olursunuz. E, kankim ben sana artık bir kırmak lazım seni, biliyor musun? Hemen öldürmek lazım seni. Hoppala, onu bir kırdım mı? Aynen kanki, onu ben bir kırdım. Sen ne yapıyorsun abi? Şimdi sen ee, seni öldürmek lazım da sen öldürsem diye korkuyorum. O kadar açıklama yaptıktan sonra sana ölmek de bana çok koyar, biliyor musun? Ben şöyle atlayalım. Hoppala hoppala. O oraya kendi şeyi yaptı abi. Orayı da kırıyor şu an. Çok iyi. Güzel taktikler. Abi uçtun sen galiba. Sen uçtun kankim birazcık. Ee, seni ben abi bu abi adam rekt attı be. Adam rekt attı. Adam çok ağır güzel bir rekt attı. Aha ben de üstüne attım. Kankim artık sen ölmen, ölmen lazım yani abi. Abartma o kadar da, tamamdır, ölmen lazım. Ee, şu canları falan görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok abi. Bence efsane ya. Bana göre efsane. Çok güzel bir tek. Ben bunu anlamsız bir şekilde bayılıyorum abi. Çok fazla kullanıyorum zaten. Çoğu videomda da bunu kullanmışımdır. Ee, yalan yok. Şimdi abicim, şimdi keskinlik iki demir kılıç. Kılıcına zaten bir ayrı bayılıyorum abi. Kılıçlar ayrı bir güzel kalıyor. Mouse olunca gerçekten çok güzel oluyor. Yayı da çok güzel abi. Şöyle göstereyim. Yani bu yayın ucundaki şeyi de görüyorsunuz. İmleci de görüyorsunuz. Kazma falan fazla fazla sevmiyorum. Kazma biraz saçma olmuş. Ama bu peke göre, kılıca göre bence kılıç daha güzel. Yani P V P test sürekli sonuçta bu. Hani, e, kazmasının böyle gö-, ahımlı çamlı güzel bir şey olmasını bekleyemezsin abi. Abi sen nesin? Ha tamamdır. E, seni de aldım ben.
Hoppala, son iki kişi, son bir kişi kalmış abi. Ben maraton tarzı yapmayı düşünüyorum. Belki yapmam arkadaşlar. E, kısaca kazandıklarımı paylaşırım. Çünkü açıklamayı yaptım sonuçta. İnşallah kazanırım şimdi. Şu adamımız nerede? Adamımız ortada abi. Ee, bizim güzel adamımız ortada şu an. Ben onu birazcık oklayacağım tabii şuraya atlayıp. Kankim ben sana geliyorum. Zaten e, fark ettiğiniz üzere şu blokları aşırı güzel abi. Tahta falan olsun, tahtasına zaten bayılıyorum bunun. Sesi de çok güzel. Hani ben böyle kötü bir tarafını görmedim şu ana kadar bunun. Hani herhangi bir kötü tarafını görmedim. E, Lobide bir tane gül var ya Cubecraft'ta abi. O gül birazcık hassas, e, sorunlu abi. Sadece tek tek sıkıntısı o benim bildiğimde. Hani başka bir sıkıntı yok. Siz nasıl seviyorsunuz arkadaşlar? Hani sevdiğiniz pekler nasıl seklerdir? Yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hani en sevdiğiniz pek tarzı falan abi böyle. Yok bunu seviyorsanız veya bunu kullanıyorsanız yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Sandıklar yenileniyor. Ee, aynen kanki. O adam çok avantajlı oldu şu an ama. Bu niye böyle bir hata veriyor? Kazmam da şöyle benim arkadaşlar, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Efsane. Ya kanki vurma artık oradan. Ben seni oklayacaktım. Sen beni okluyorsun şu an. Sen ne yapıyorsun acaba? Acaba ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Kanki ölür müsün? Ölür müsün? Ya inşallah ilk parti kazanırım arkadaşlar. Hayır. Abi hayır abi hayır abi hayır abi hayır abi hayır. Ya benim sıkıntı değil, ben beş dakika bile beklerim burada. Ben bu adamla iyice atışırım. Ama benim tek sıkıntı ettiğim şey videonun sıkıcı olmaması abi. O yüzden adamlara rushlıyorum. Bu da güzel bir hata olduğu için hani rushlamamam lazımken rushlıyorum video sıkıcı olmasın diye. Sonra aşağı düşüyorum, ölüyorum abi. Sonra video şey oluyor. Hop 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 kanki. Kanki kanki kanki. Ya lütfen sadece bir oyun oynuyoruz. Bu kadar gerilmenize gerek yok artık. Ya görüyorsunuz abi, taş zaten bir pürüzsüz bir taş. Bence çok efsane taşı. Ve on altı x diyebiliyorum arkadaşlar ben bunu. Çünkü fazla detay yok, fark ettiğiniz üzere çok sade ve sadeliğe de bayılıyorum ben zaten. Hani bilginiz olsun, sadelik bence çok daha güzel abi. Ee, burada hani yorumlar kısmında tartışmanıza gerek yok. Şimdi şöyle bir açıklama yapayım. Hani şimdi bazı belirli arkadaşlarımız yorumlar kısmında tartışacağına inanıyorum ben abi. Hani bazen de tartışıyorlar. Arkadaşlar bakın. E, güzellik farklı kavramlardır. Hani sen, sen sarı rengi seversin, başka bir adam pembe rengi sever abi. Bu çok farklı bir şeydir. Hani ikiniz de aynı rengi seveceksiniz diye bir şey yok çünkü. Hani bu dünya böyle abi. Herkes aynı şeyi sevecek diye bir şey yok. Şimdi bana şey demeyin. Hani yok en güzel o pek değil, sen körsün, çok çok güzel falan. Ben bunu seviyorum abi. Ben bunu seviyorum. Haberiniz olsun. O yüzden gereksiz bir açıklamaya gerek yok bence. Ee, beni iyice uğraştırdı ve aşağı düşürdü. Tebrik ediyorum abi bana da. Beni güzel uğraştırdı gerçekten. Ona da tebrik ediyorum ve oradan da teşekkür ediyorum. Ee, şimdi tekrar oyunumuza başlasın abi. Bakalım oyunumuz nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. Kardeşim başlasın hızlı şekilde. Aynen ondan. Aynen ondan. Hoppala. Şimdi şuradan e, kazmayı alamadım abi. Kazmayı aldım. Şimdi şu adama ben hızlı bir şekilde gidersem. E, eskiden zıplayarak yol yapardım biliyorsunuz. Şimdi yapamıyorum maalesef ki.
Hop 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 hop. Abi şu şunu da koydum. Kanki seni ben aşağı bir attım. Ama bir dakika sen nasıl vuruyorsun? Bir dakika sen nasıl vurdun daha demin? Sen nasıl vurdun daha demin? Kanka öl artık, öl artık. Tamamdır. İki kalbimi bıraktı cidden. Abartmayın ya. O kadar vurdum. İlk ben vurdum zaten. Sana ne oldu anasını satayım ya. Adam içimden geçiyordu. Şuna bakın abi. Adam benim içimden geçiyordu falan feleğim şaştı abi. O yüzden dikkatli etmeniz gerek, dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Hemen şunu da kıralım. Bunu kırıp aldı büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle klavye mouse bağlamıştı. Çok belli çünkü. Ee, hemen şöyle gidelim. Herkese hile damgası vurmuyorum. Ve şu an hala hile çıkmadı. Aa, iki el oynadım ve ilk elde hile yoktu. Şaşırtıcı veya hile geldi aşağı düştü öldü bilmiyorum. Hemen şunu da kırıyoruz, tamamdır. Ha, zaten oyun içi görüyorsunuzdur arkadaşlar. Olmadı şu şeyi de açacağım şimdi. Ee, kankim bir saniye ben şunu şöyle alayım. Yani yorumlar kısmında gereksiz tartışmaya gerek yok. Hemen şunları şöyle koyayım arkadaşlar. Şu sandıklara da bayılıyorum zaten. Bence sandıklar da çok güzel. Ee, şunu şöyle açarsak görüyorsunuz böyle bu renk, bu renkler zaten şey gerek ama arka planı gerçekten çok efsane abi. Oo, yani zenginliğimi şu an yanlışlıkla istemeyerek belli ettim galiba. Sandık skinleri maalesef ki yok. Markete de böyle farklı şeyler gelmedi. Skywars'tan artık fazla almak istemiyorum. altı kişi kalmış kankim, ne yapıyorsunuz siz? Ee, ben ortaya doğru gideyim mi yavaş yavaş? Ben, ben ortaya doğru gideyim arkadaşlar. Haklısınız size, ben ne yapıyorum şu an? Hemen şöyle gideyim abi. Şunu da yiyelim. Ee, aşağıda Cubecraft'ta Summer Bundle tek paket çekilişimiz var. Ona da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdaki linkte e, bulabilirsiniz abi çekilişimiz var diye. Onun yanı sıra bu adam çok güzel oynuyor. O adama gizli gitmememiz lazım. O yüzden ben şöyle bir güzel bir yol yapayım ben. Adam aşağı düştü oha. Ya bu kadar böyle Allah ne verdi herkese araçlarsan bir günden sonra birisi çıkar vurur ağzına, sen hayırdır der. Ölürsün böyle. Ha, o yüzden herkese bir anda koşmayın arkadaşlar. Çünkü bu oyun bir eğlence oyunu, o kadar sakin, heyecanlı olmanıza da gerek yok. Hemen şunları biz kırdık. Ben birazcık e, çalıyorum abi. Ben birazcık çalıyorum şunları, tamamdır. Ben şunu mu alayım? Abi bak ben size bulaşmıyorum değil mi? Siz de o yüzden bana bulaşmamalısınız. Hayır bana bulaşma dedim. Hayır bana bulaşma dedim. Hayır bana bulaşma dedim. Abi. Ya kanki sen ne yapıyorsun sen? Allah rızası. Abi adam üç yüz altmış dönüyor çevremde. Abi sen ne yapıyorsun? Hoppala, o yüzden koşmamız lazım. O yüzden koşmamız lazım. Ya klavye mouse olsaydı işinizden geçerdim. Yarından itibaren yine klavye mouse videolarım geliyor arkadaşlar, beklemeyi unutmayın. Çünkü izlenmelerimiz gerçekten düştü klavye mouse'suz çekmeye başlayınca, onu fark ettim ben. O adama yaptığını bana da mı yapacağını zannettin sen? Anlamadım ki şimdi. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ustam? Şimdi ben şunu şuraya şöyle alayım. Bakın fark etseniz set kuşanamıyorum abicim şu an istesem bile. Ee, tamamdır. Şimdi ayakkabı var mı güzel bir tane abi? Bir tane burada ayakkabı yok, fark etmedim ben. Aha geldi. Aha geldi. Kankim ne yapıyorsun sen? Kankim ne yapıyorsun sen? Aşağı düş artık, öl. Abi adam arkasına bir dönse bir vursa benim feleğim tekrar şaşacak.
Abi ben şunu bir yiyeyim mi ya? üç oyuncu kalmış zaten. Birisi burada beni uğraştırıyor sabahtan beri. Ee, ben Golden Apple'ımı yedim kankim. Sen bana oradan ender şey atıyorsun, kartopu atıyorsun ama hiç iyi olmuyor. Çık şuradan tekrar. Vurdum bir tane. Bir tane daha vurabilir miyim acaba? Hoppala vurdum tekrar abi. Ben çıkıyorum arkadaşlar artık. Gerçekten yeter. Kankim gerçekten yeter. Beni çok uğraştırdın sen sabahtan beri. Adam aşağı atladı abi ya. Abartmayın abi bu kadar. Kazandın mı? Ciddi olamazsın abi. Kazandım. Çok iyi. O son partimiz olsun arkadaşlar. Ee, server full abi. Aynen, aynen anladım abi. Şuradan hızlı bir şekilde yeni bir oyun girmemiz lazım arkadaşlar benim. Hoppa şöyle şöyle girdik. Tamamdır. Bu da son partimiz olsun abicim. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Bunları fazla söyledim. Biliyorum arkadaşlar, anlık bir abone artışımız oluyor. Sonra geri düşüyor ve yanında Skywars ranklı var galiba abi. Aynen yanındaki Skywars rankı. Overpowered chest item diyorsa şunu bir seçeceğiz. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz şimdi abi? Şimdi artık e, zorlu oynamanın zamanı şimdi geldi arkadaşlar. Hoppala şunu şuraya şunu şuraya şunu şuraya şöyle alalım. Bunlar çok çok sıkıntı çıkarıyor abi. V I P'ler çok sıkıntı çıkarıyor gerçekten. O yüzden şurada ben hızlı bir şekilde, bak adam geliyor bana, görüyor musunuz hemen? Silet milet diyor abi, hemen hızlı bir şekilde gelmeye başladı bana. Ben şunu kuşandım, ben şunu kuşandım. Kanka gerçekten çok hızlı ya. Kanka gerçekten çok hızlı ya. Sen o, o, sen o V I P'yi nereden aldın? Acaba sen ciddi olamazsın. Bu ne abi? İkisini de öldürdüm ben. Abi inanmıyorsanız bu oyuncuyu öldürdüm. Aha abi ikisini de öldürdüm. Bay Eirax, Bay Eirax. Kaçarken boşlukta düştü. Boşlukta düşeceğini, hayatta kalacağını falan zannetti yazıyor. Anlatmaya gerek yok abi. Bugün de efsane ötesi oynuyorum yani. Hemen şöyle gidelim. Bu videolarım iyiydi. Bugünkü videolarım gerçekten iyiydi. Çok mutluyum abi şu, şu an. Siz de abone olmasanız abone olmayı unutmayın. Ve buraya kadar izleyenler yorumlar kısmına e, elmas kılıç yazarsa yorumunuza kalp atacağım. Artık atıyorum fark ettiğiniz üzere. E, elmas kılıç yazarlarsa yorumunuza kalp atacağım arkadaşlar. Ben birazcık hata yaptım. Bu adam kanki sen bir aşağı düşsene. Sen bir aşağı düşsene. Sen bir aşağı düş. Ben zaten sana daha fazla vurmadım mı abi? Ee, sen her ne kadar benim içimden geçecek gibisin ama aşağı düşer misin artık? Sen klavye mouse oynuyorsun galiba. Abi klavye mouse oynuyorsun sen, çok belli be. Sen klavye mouse oynuyorsun kesin. Veya Windows onsun. Ee, neyse arkadaşlar bugün de bu kadar olsun. Siz de abone olmasınız abone olmayı, like atmasınız like atmayı, bildirim açmasınız bildirim açmayı unutmayın. Like bugün konumuza yani en güzel test pack'i M C P'nin. Bence bu abi, ben çok seviyorum. Ha bak fark ettiğiniz üzere oyunumu kastırıyor. on altı x olması zaten beni benden alıyor. Çünkü oyunu daha fazla kastırmaz arkadaşlar. Belirli efektler oyunu kastırıyor. Hani onun yanı sıra çok güzel. Fake verdim. Bununla şeyi alakası yok arkadaşlar. Bunu ben kendim eklerim en üstte. R G B X V var diye bunu da ben kendim yaptım abi envanteri. Bu pek de alakası yok bunların. Neyse arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.